İstanbul'un otuz birinci katındaki iş kulesindeki ofiste Ayşe Yılmaz, yüz milyon eurodan fazla değerinde bir teknoloji holdingin otuz sekiz yaşındaki C E O'su Maun masasına bakarak inanamamış bir şekilde İtalyan parke zeminin üzerindeki koruyucu örtü üzerinde tamamen sökülmüş bir motoru izliyordu. Motorun yanında kirli tulumda bir tamirci duruyordu. Deniz Demir, kişiselleştirilmiş Porsche'sini hiçbir resmi bayinin tamir edemediği için çaresizlikten tuttuğu otuz yedi yaşında bekar bir baba. Ama en şok edici olan ofisteki motor değildi. Tamircinin kızıydı. Elif adında altı yaşında bir kız, beyaz benekli elbisede direktör koltuğunda oturuyordu. Bacakları sallanıyordu. Büyük ve ciddi gözlerle doğrudan Ayşe'ye bakıyordu. Ve sonra hiçbir uyarı olmadan, hiçbir tereddüt etmeden çocukluğun basit ve acımasız mantığıyla Elif sordu. Ayşe Hanım, eğer babam motorunuzu tamir eder ve arabanızı tekrar çalıştırırsa onunla evlenir misiniz? Annem öldüğünden beri yalnız, ben yalnızım, sen yalnızsın. Babam dünyanın en iyi tamircisi ve çok güzelsin, sanırım iyi bir aile olurdunuz. Ofis dondu. Ayşe'nin kişisel asistanı kapıda dondu. Deniz ateş gibi kızardı. Ama Ayşe, yönetim kurullarını yöneten, zengin erkeklerden yirmi evlilik teklifini reddeden, soğuk mantık üzerine bir servet inşa eden kadın, on yılda ilk kez kesinlikle hiçbir cevabı yoktu. Bu beklenmedik hikayeye hazırsanız, bu videoyu nereden izlediğinizi yazın. Hikaye üç hafta önce Ayşe'nin kişiselleştirilmiş Porsche'si, aşırı performans için değiştirilmiş iki yüz bin euroluk bir araba, hiç kimsenin teşhis edemediği bir motor sorunu geliştirdiğinde başladı. Resmi bayiler denedi, İstanbul'daki en iyi atölyeler denedi. Hepsi aynı şeyi söyledi. Sorun özel modifikasyonlardaydı. Motoru tamamen sökmek zorunda kalacaklardı. elli bin euroya mal olurdu. Üç ay sürerdi. Ayşe'nin üç ayı yoktu. İki hafta içinde Frankfurt'ta kritik bir toplantısı vardı. Şirketinin değerini ikiye katlayacak bir birleşme. Oraya sürmek zorundaydı. Bu onun ritüeliydi. Her büyük müzakeresine sürerdi. Aklını netleştirirdi. Kendini kontrol altında hissettirirdi. Asistanı Selin önerdi. Esenler'de bir tamirci var. Görünüşe göre değiştirilmiş motorlarda dahi. Evden çalışıyor. Çok ucuz. Muhtemelen şüpheli ama her şeyi tamir edebileceğini duydum. Ayşe normalde reddederdi. Evden çalışan bir tamirci mi? Porsche'si için mi? Saçmalık. Ama çaresizdi. Böylece kendini Esenler'deki gri bir apartman bloğunda üçüncü kattaki daireye dar merdivenlerden çıkarken buldu. Deniz Demir kapıyı açtı. Nasırlı elleri, sade tişörtü, yorgun ama nazik ifadesiyle otuz yedi yaşında bir adam. Arkasında küçük bir kız pantolonuna tutunuyordu.
Elif, altı yaşında, büyük meraklı gözler, kahverengi saçlar at kuyruğunda. Ayşe sorunu açıkladı. Deniz dikkatlice dinledi, başka hiç kimsenin sormadığı teknik sorular sordu. Sonra arabayı görmek istedi. Bir hafta sonra kirli topluluk garajında Porsche inceleyen Deniz kararını verdi. Tamir edebilirim ama motoru tamamen sökmeliyim. Bir haftaya, belki ikiye ihtiyacım olacak ve uygun bir çalışma yeri. Bu garaj çok soğuk, çok nemli. Ne kadar diye sordu Ayşe. Beş bin lira dedi Deniz. Artı gerekliyse parçalar. Ayşe gözlerini kırptı. Beş bin lira mı bu? Hiçbir şeydi. Bin euro. Bayiler bunun elli katını istiyordu. Neden bu kadar ucuz? Çünkü süslü sertifikalarım yok. Deniz basitçe söyledi. Kurumsal bir işim yok. Sadece babamdan mekaniği öğrenen bir babayım. Garantiler ve güzel faturalar istiyorsan bayiye git. Arabanın çalışmasını istiyorsan bana gel. Ayşe yüzünü inceledi. Dürüstlük gördü. Gurur. Ve daha fazlası kontrollü çaresizlik. Bu adamın paraya ihtiyacı vardı. Ama istemiyordu, tamam dedi. Ama nerede çalışacaksın? Deniz tereddüt etti. Genellikle garajda çalışırım. Ama bunun için sıcak, temiz, iyi ışıklı bir yere ihtiyacım olur. Ofisim, Ayşe aniden söyledi. Motoru ofisime getirmeni sağlayacağım. Orada çalışabilirsin. İhtiyacın olan her şeye sahip olacaksın. Asistanı Selin daha sonra protesto etti. Ofisinizde bir motor mu? Yere yağ mı? Yabancı bir tamirci mi? Onu izlemek istiyorum Ayşe dedi. Herkesin dediği kadar iyi olup olmadığını görmek istiyorum. Ama gerçek sebep asla kabul etmeyeceği meraktı. Bu mütevazı tamirci küçük kızı hakkında bir şey onu ilgilendirmişti. Böylece Deniz lüks ofisine geldi, yıpranmış bir kutuda aletlerle, koruyucu bir örtü üzerinde sökülmüş motorla ve herkesin şaşkınlığına Elif'le. Onu bırakacak kimse yok, Deniz utanarak açıkladı. Annem çalışıyor, komşular çalışıyor. Normalde Elif benimle tamiratlara gelir. Sessiz olacak, söz veriyorum. Ayşe reddetmeliydi. Bu bir kurumsal ofisti, kreş değil ama bir şey onu durdurdu. Sorun değil dedi ama sessiz olmalı. Elif sessizden daha fazlaydı, büyülenmişti. Çocuk bir sandalyede oturdu, her şeyi izledi. otuz birinci kattan, pencerelerden yüksek binaları, bilgisayarları, yazıcıları, pahalı takım elbiselerdeki insanları ve Ayşe'ye hayranlık dolu bakışlarla baktı. Bu C E O'nun kendini tuhaf bir şekilde kendinin farkında hissetmesini sağladı. İlk üç gün Deniz sessizce çalıştı. Motoru tamamen söktü, yüzlerce parça zeminde titizlikle düzenlendi. Her birini inceledi, test etti, ölçtü. Ayşe toplantılar arasında izledi, onun konsantrasyonuna, ellerinin sert ve kirli, cerrahi zarafetle nasıl hareket ettiğine büyülenmişti.
Dördüncü günde sorunu buldu. Özel bir parça yanlış toleransla üretilmişti. Sadece bir milimetrenin kesri ama sürtünmeye neden olmak için yeterliydi. Motor kademeli olarak aşırı ısınmış, diğer bileşenleri zarar görmüştü. Alman üreticiden yeni bir parça sipariş etmeniz gerekecek, Ayşe'ye söyledi. Yaklaşık iki bin euroya mal olacak, gelmesi bir hafta sürebilir. Sipariş et, Ayşe hemen söyledi. Ama sonra Deniz ekledi, ya da mevcut parçayı değiştirebilirim. Onu manuel olarak doğru spesifikasyona işleyebilirim. İki gün yoğun çalışma alır. Ama para ve zaman tasarrufu sağlar. Bunu yapabilir misin diye sordu Ayşe, etkilenmiş. Yapabilirim, Deniz onayladı. Ama hassas iş olacak. Tamamen konsantrasyona ihtiyacım olacak. Yap, dedi Ayşe. Sonraki iki gün Deniz Ayşe'nin hiç görmediği bir yoğunlukla çalıştı. Metali işlemek için küçücük aletler kullandı. Bir seferde milimetrenin kesirleri. Elif sessiz ve saygılı izledi. Ama Ayşe'yi de izledi. Ve yavaş yavaş soru sormaya başladı. Ayşe Hanım, tüm bu şirketi sen mi yönetiyorsun? Evet, Ayşe dalgın bir şekilde raporlardan cevapladı. Ve tüm bu insanlar senin için mi çalışıyor? Evet, çok akıllı olmalısın. Ayşe kendine rağmen gülümsedi. Olmaya çalışıyorum. Babam arabalarla akıllı, Elif gururla söyledi. Her şeyi tamir edebilir ama senin gibi zengin değil. Ayşe çalışmayı bıraktı. Çocuğa baktı. Zenginlik her şey değil, nazikçe söyledi. Babanın değerli bir becerisi var ve seni var. Bu da zenginlik. Elif bunun üzerinde düşündü. Ama yalnızsın. Çocuk çocukluğun acımasız samimiyetiyle gözlemledi. Üzücü değil mi? Ayşe ağzını açtı, sonra kapattı. Altı yaşındaki bir çocuğa seçilmiş yalnızlık hakkında nasıl cevap verirsin? Bir imparatorluk inşa ettiği ama bir hayat inşa etmeyi unuttuğu hakkında. Bazen Ayşe dikkatle söyledi. İnsanlar işe o kadar odaklanırlar ki diğer şeyleri unuturlar. Babam gibi, Elif onayladı. Her zaman çalışıyor ama benim için olduğunu söylüyor. İhtiyacım olan şeyleri satın almak için. Baban seni çok seviyor, dedi Ayşe. Sana da bir şans verirsen seni severdi, Elif çocuk mantığıyla söyledi. Güzel ve akıllısın ve güzel bir arabanız var. Babam beğenirdi. Ayşe güldü, gerçek, korumasız bir ses. Babanın bir eşte güzel arabadan daha fazlasını istediğini sanıyorum. Yedinci günde Deniz bitirdi. Motoru tamamen yeniden monte etti. Her parça mükemmel konumlandı. Değiştirilmiş parça kusursuz çalışıyordu.
Test et, Ayşe'ye söyledi. Şimdi mükemmel çalışmalı. Ofisimde bir motoru test edemem, Ayşe eğlenerek gözlemledi. Bu yüzden indirdiler. Binanın bakım mühendislerini, yük asansörünü ve çok fazla müzakere içeren karmaşık bir operasyon. Sonra bodrum garajında Deniz motoru Porsche'ya geri taktı. Ayşe anahtarı çevirdiğinde motor mırıldandı. Sadece işlevsel değil, mükemmel, hiç olmadığı kadar iyi, inanılmaz diye fısıldadı. Deniz gülümsedi. İyi yapılmış işin gerçek bir gülümsemesi, gurur. İşte yaptığım şey bu, basitçe söyledi. Ayşe ona ödedi. beş bin lira artı sipariş etmek zorunda olmadığı parça için iki bin. Deniz ekstraya protesto etti. Zaman ve para tasarrufu sağladın, Ayşe sıkı bir şekilde söyledi. Bunun için ödemeyi hak ediyorsun. Ama Deniz ayrılmadan önce Elif soruyu sordu. Direktör koltuğunda oturuyordu. Ayşe babasının çalışırken oturmasına izin vermişti. Bacaklarını sallıyordu. Ayşe'ye ciddi bir şekilde bakıyordu. Ayşe Hanım dedi. Eğer babam motorunuzu tamir etti ve arabanızı tekrar çalıştırdıysa onunla evlenir misiniz? Ofis dondu. Elif! Deniz bağırdı, utançtan kızardı. Ne söylüyorsun? Ama Elif çocuğun kesintisiz mantığıyla devam etti. Annem öldüğünden beri yalnız. Ben yalnızım. Kız şeyleri için annem yok. Sen yalnızsın. Selin bana çok meşgul olduğun için tüm erkekleri reddettiğini söyledi. Babam en iyi tamirci. Çok akıllısın. İyi bir aile olurdunuz. Ayşe ağzını açtı, kapattı. Hiçbir kelimesi yoktu. Deniz Elif'in elini yakaladı. Çok özür dileriz, hızla söyledi. Elif, insanlara evlenmelerini soramazsın. Neden olmasın? Elif içtenlikle sordu. İstediğimi sormamı söyledin. Bir anne istiyorum ve Ayşe Hanım'ı seviyorum. Ayşe sonunda sesini buldu. Elif nazikçe söyledi, evlilik karmaşık. İnsanlar birbirlerini sevdikleri için evlenirler. Yalnız oldukları için değil. Ama babamı sevmeyi öğrenebilirsin. Elif ısrar etti. Çok iyi. Her sabah kahvaltı yapıyor. Uyumadan önce bana hikayeler okuyor. Ödevimle bana yardım ediyor. Ve her şeyi tamir edebilir. Elif yeter, Deniz sıkıcı ama nazikçe söyledi. Bayan Yılmaz'ın kendi hayatı var. İhtiyacı yok. Ama Ayşe bir el kaldırdı. Elif'e bakıyordu. Çocuğun umut dolu ve o kadar çıplak yalnızlıkla dolu gözlerine ki kalp acıtıyordu. Elif dedi, baban iyi bir adam ve haklısın, çok yetenekli. Ama evlilik yetenekten daha fazlasını gerektirir, zaman gerektirir, birbirimizi tanımak. O zaman birlikte zaman geçirin, Elif zaferle söyledi. Akşam yemeğine gidin, konuşun. Babam çok iyi makarna yapıyor, evimize gelebilirsin. Deniz utançtan ötesiydi. Bayan Yılmaz, çok özür dilerim. Elif anlamıyor.
Ama Ayşe kendini tamamen beklenmedik bir şey söylerken duydu. Aslında bir akşam yemeğine açık olurum. Deniz durdu. Ne? Kızının bir noktası var, Ayşe kendini şaşırtarak söyledi. Evlilik hakkında değil, bu saçmalık ama işten uzakta zaman geçirmek hakkında. Ev yapımı bir yemek yemedim. Ne zaman hatırlamıyorum. Teklif samimi ise. Öyle! Elif bağırdı. Deniz Ayşe'ye baktı, kafası karışmış ve şüpheli. Bunu neden yapıyorsun? Acımadan mı? Meraktan Ayşe dürüstçe
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
cevapladı. Beni etkilediniz ve kızınız bana normal hayat hakkında ne kadar unuttuğumu fark ettirdi. Bir akşam yemeği, hepsi bu. Hiçbir yükümlülük yok. Akşam yemeği bir vahiy oldu. Deniz'in dairesi küçüktü, eskiydi, ucuz mobilyalıydı. Ama temiz, sıcak, Elif'in fotoğraflarıyla dolu, buzdolabında çocuk çizimleriyle. Deniz makarna karbonara pişirdi. Basit ama mükemmel yürütüldü. Elif masayı kurdu, uyuşmayan tabaklar ama dikkatle yerleştirildi. Ve ilk kez yıllarda Ayşe işten bahsetmedi. Hobilerden bahsetti. Yoktu. Seyahat hakkında, sadece iş, aile hakkında, yabancılaşmış ebeveynler, kardeş yok. Deniz karısı hakkında konuştu. Üç yıl önce kanserden öldü. Elif'i tek başına nasıl büyüttüğü hakkında. Babasından mekaniği nasıl öğrendiği, nasıl her zaman sevdiği hakkında. Elif okul hakkında, arkadaşları hakkında, babası gibi mühendis olmayı ama belki de Ayşe Hanım gibi işletme yapmayı hayal ettiği hakkında konuştu. Ayşe o gece ayrıldı. Farklı hissederek, daha hafif, daha insan. Ve Elif bir sonraki hafta onu tekrar davet ettiğinde evet dedi, sonra bundan sonraki hafta ve ondan sonra. Yavaş yavaş akşam yemeği ritüel haline geldi. Cuma akşamları. Ayşe tatlı getirirdi, Elif'i sevinçten çığlık attıran pahalı pastanelerden süslü kekler. Deniz pişirirdi. Makarna, yahni, basit ama lezzetli yemekler ve konuşurlardı her şey hakkında, hiçbir şey hakkında. Ayşe Deniz'i farklı görmeye başladı. Sadece tamirci olarak değil, bir insan olarak. Elif'le nazikliğini gördü. İşi için tutkusunu, yalnızlığı ve sorumluluğu nasıl zarafetle yönettiğini. Deniz Ayşe'nin kurumsal tarzının ötesini görmeye başladı. Gizli mizahı gördü. Savunmasızlık, kendisi gibi yalnızlığı. Ve Elif, Elif planlıyordu. Çocuk kazara Ayşe ve Deniz'i yalnız bıraktı. Aktiviteler önerdi. Parklar, müzeler, birlikte gidebilecekleri yerler. Ayşe'nin ne kadar mükemmel bir anne olacağı hakkında sürekli konuştu. Ama gerçek dönüm noktası ilk akşam yemeğinden üç ay sonra geldi. Ayşe bir fırsat aldı. Silikon Vadisi'nde bir şirkette C E O pozisyonu.
Üç kat maaş, hisse senedi, uluslararası prestij, çalıştığı her şeydi. Deniz ve Elif'e akşam yemeğinde söyledi. İnanılmaz bir fırsat dedi hevesli görünmeye çalışarak. Hayalini kurduğum her şey, ne zaman gidiyorsun diye sessizce sordu Deniz. İki ay içinde olurdu. Elif hiçbir şey söylemedi. Sadece tabağına aşağı baktı. Akşam yemeğinden sonra bulaşık yıkarken Deniz sessizce konuştu. Tebrikler, gerçekten. Hak ediyorsun, teşekkür ederim dedi Ayşe. Ama neden veda gibi geliyor? Çünkü öyle. Deniz nazikçe söyledi. Geri gelmeyeceksin. Orada yeni bir hayat kuracaksın ve yapmalısın. Muazzam. Peki ya sen? Diye sordu Ayşe. Elif hakkında iyi olacağız, Deniz cevapladı. Senden önce iyi idik. Tekrar iyi olacağız. Ama sonra Elif içeri girdi. Ağlamaktan gözleri kırmızı. Gitmeni istemiyorum dedi çocuk. Ayşe çömeldi, Elif'i yakınına çekti. Biliyorum tatlım, üzgünüm. Eğer babayla evlenirsen kalabilirsin, Elif çaresizce söyledi. Bir aile olabilirdik. Birbirinizi seviyorsunuz, biliyorum. Birbirinize nasıl baktığınızı gördüm. Ayşe Deniz'e baktı. Konuştun mu? O geri baktı. Elif'in hayal gücü var dedi. Ama tamamen yanlış değil. Bu ne demek? Şu demek ki Deniz derin nefes aldı. Son üç ayda bu cumalarına bağımlı hale geldim. Seni görmeyi bekliyorum. Sen burada değilken seni düşünüyorum. Ve sanırım, umuyorum belki de aynı şekilde hissediyorsun. Ayşe kalbinin çarptığını hissetti. Hissediyorum diye fısıldadı. Ama yeterli değil, Deniz devam etti. Bir rüyan var. Bir kariyer. Yoluna çıkmayacağım. Ya gitmeni istemiyorsam? Diye sordu Ayşe. O zaman seç, Deniz basitçe söyledi. Kariyer veya aile, her ikisi de geçerli. Ama senin seçimin olmalı. Ayşe sonraki haftayı acı içinde geçirdi. Silikon Vadisi fırsatı muazzamdı. Prestij, güç, yirmi yıl çalıştığı her şey. Ama geçen hafta cuma akşamı olmadan dayanılmaz derecede boş olduğunu fark etti. İş artık yeterli görünmüyordu. Başarı artık tek başına kutlamaya değer görünmüyordu. İş danışmanıyla konuştu. Ne yapmalıyım? Danışman güldü. Kişisel hayatında ne yapmanı söyleyemem. Ama gördüklerimi söyleyebilirim. Son üç ayda seni son üç yıldan daha mutlu görüyorum. Bu benim verilerim. Ayşe asistanı Selin'le konuştu. Sen ne yapardın? Selin başını salladı. Hanımefendi, yirmi zengin erkeği reddettiniz. Ama bu tamirci kızıyla bu mütevazı baba seni gülümsettirdi. Bu bir şey söylüyor. Sonunda Ayşe tek gerçekten önemli danışmanla konuştu. Elif.
Dairelerine gitti, Deniz işte idi. Elif yalnızdı. Yaşlı komşu zaman zaman kontrol ediyordu. Ayşe Hanım, Elif bağırdı, kollarına atladı. Ayşe onu sıkıca tuttu. Seninle önemli bir şey hakkında konuşmalıyım dedi. Ayrılmak hakkında mı? Elif sordu, sesi küçük. Evet, seçimim hakkında. Masaya oturdular. Ayşe derin nefes aldı. Elif, akşam yemeğine gelmeye başladığımda meraktan dolayıydı. Ama şimdi, şimdi daha fazlası. Baban ve sen benim için önemli hale geldiniz. Çok önemli. O zaman gitme, Elif yalvardı. Ama kalırsam, Ayşe dikkatle söyledi, büyük bir şeyden vazgeçiyorum. İnanılmaz bir kariyer. Ve bu pişmanlığa yol açabilir, kızgınlığa. Pişman olmayacaksın, Elif çocukluk güveniyle söyledi. Çünkü mutlu olacaksın. Babam seni mutlu ediyor, ben seni mutlu ediyorum ve sen bizi mutlu ediyorsun. Nasıl bu kadar eminsin? Çünkü seni izledim, Elif basitçe söyledi. Cuma geldiğinde yüzün değişiyor, daha az yorgun oluyor, daha gülümseyen. İşte mutluluk böyle görünüyor. Ayşe gözyaşlarının damladığını hissetti. Altı için bilgesin. Yakında yedi, Elif düzeltti. Ve eğer kalırsan belki babam seni düzgün bir şekilde evlenmeye davet eder. Yüzük ve her şeyle. Ayşe gözyaşları arasında güldü. Ah, yani stratejin uzun vadeli mi? Her zaman, Elif ciddi bir şekilde söyledi. Ayşe Silikon Vadisi pozisyonunu reddetti. Yönetim kurulu protesto etti. Asistanı protesto etti. İş dünyası şok oldu. Ama Ayşe pişman olmadı. Çünkü Deniz'e kararını söylediği akşam o zıplamadı, kutlamadı. Bunun yerine sordu. Neden? Çünkü yirmi yıl kariyer inşa ederek geçirdim, Ayşe dedi. Ve bir hayat inşa etmeyi unutmuştum. Sen ve Elif bunun ne demek olduğunu hatırlattınız. Deniz ona baktı, gözleri duyguyla dolu. Pişmanlığın olmamı istemiyorum. Olmayacaksın, Ayşe söz verdi. Ama bir şartım var. Hangisi? Benimle evlen, Elif için değil, onu sevmeme rağmen, yalnız olduğumuz için değil, doğru olmasına rağmen. Ama çünkü üç ayda beni on yıllık kurumsal başarıdan daha mutlu ettin. Deniz gözlerini kırptı. Bana evlenme teklifi mi ediyorsun? Sanırım öyle, Ayşe gülümseyerek söyledi. Alışılmadık mı? Tamamen, Deniz kabul etti ve evet. Evet, seninle evleneceğim. Elif kapıda dinleyerek odaya patladı. Biliyordum, diye bağırdı. Sadece konuşmanız gerektiğini biliyordum. Sonraki yıl şok edici ve harika oldu. Ayşe ve Deniz evlendi. Küçük bir tören, sadece yakın aile ve arkadaşlar. Elif Nedime'ydi, odayı aydınlatıyor gibi görünen kadar büyük gülümsüyordu. Ayşe kariyerini tamamen vazgeçmedi ama yeniden yapılandırdı. Daha az seyahat, daha fazla evden çalışma, daha fazla delegasyon ve yeni boş zamanda beklenmedik bir şey yaptı. Deniz'e yatırım yaptı. Hayır sever değil, ortaklıkla.
uygun bir atölye açmasına yardım etti. Sadece ev garajı değil, özelleştirilmiş lüks arabalarda uzmanlaşmış profesyonel bir tesis. Deniz'in yeteneği Ayşe'nin iş bağlantılarıyla birleşti, operasyonu hızla büyüttü. İki yılda Demir Yılmaz Atölyesi, Türkiye'nin en çok aranan lüks modifikasyon atölyesi oldu. Ama iş başarısından daha önemlisi aile oldu. Ayşe Elif için anne oldu, biyolojik anneyi değiştirmeden yeni sevgi ekleyerek. Ödevle yardım etti. Okul resitallerine katıldı. Elif'ten nasıl çocuk olunacağını öğrenen Elif'ten nasıl anne olunacağını öğrendi. Deniz Ayşe'nin ortağı oldu. İşte değil, işbirliği yapsalar da, hayatta. Ona yavaşlamayı, basit anların tadını çıkarmayı öğretti. O ona daha büyük hayaller kurmayı, kendi değerini görmeyi öğretti. Ve Elif, Elif gelişti. Bir zamanlar yalnız olan çocuk, şimdi kendisine tapan iki ebeveyne sahipti. Okulu gelişti, güveni arttı, hayalleri genişledi. O ilk akşam yemeğinden beş yıl sonra aile yeni dairelerinde kutlama yaptı. Ayşe'nin kurumsal çatı katı değil ama orta bir şey, bir aile için bir ev. Şimdi on iki yaşında olan Elif konuştu. Biliyor musunuz dedi, herkes bana şanslı olduğumu söylüyor. Yeni bir anne bulduğumu. Ama şans değildi, planlamaydı. Ayşe güldü. Oh, planlama mı? Evet, Elif ciddi bir şekilde söyledi. Babanın birine ihtiyacı olduğunu gördüm. Senin birine ihtiyacın olduğunu gördüm. Bu yüzden sizi bir araya getirdim. Basit. Evlilik hakkında basit bir şey yok, Deniz eğlenerek gözlemledi. Doğru soruyu sorarsanız öyle, Elif cevapladı. Ayşe Hanım'a motorunu tamir ederse onunla evlenir misin diye sordum. Ve bak, tamir ettin ve o seninle evlendi. Plan mükemmel çalıştı. Ayşe kocasına baktı. Çalıştı mı diye sordu. Mükemmel, Deniz onayladı onu öperek. Çünkü bazen en iyi planlar beklenmedik yerlerden gelir. Bazen çocukların soruları yetişkinlerin unuttuğu gerçekleri ortaya çıkarır. Ve bazen, sadece bazen bir motoru tamir etmek kalpleri, yalnızlıkları ve nasıl bütün olacaklarını unutan hayatları tamir etmeye yol açar. Eğer bu hikaye size gerçek zenginliğin banka hesaplarında değil, bağlantılarda ölçüldüğünü, çocukların bilgeliğinin yetişkinlerin kaçırdığı gerçekleri görebileceğini ve bazen en iyi kararların kariyer yerine hayatı seçmek anlamına geldiğini hatırlattıysa, yorumlara küçük bir kalp bırakarak desteğinizi paylaşın. Ve beklenmedik aşk, cesaretten inşa edilen aileler ve mutluluğu prestij üzerinden seçme gücü hakkındaki hikayelere inanıyorsanız, süper teşekkür aracılığıyla destek olmayı düşünün. Büyük veya küçük her jest, insanlar kalp üzerinden hırs seçecek kadar cesur olduklarında, gerçek insan bağlantılarının kaderleri nasıl dönüştürdüğü hakkında daha fazla hikaye yaratmamıza yardımcı olur.
Sonuna kadar bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hikayede görüşürüz.